ASKİ Genel Müdürlüğü Su İnşaat Dairesi Başkanlığı muhtelif mahallelerde sondaj kuyusu açılması yapım işi ihalemizin elektronik ortamda birinci oturumunu gerçekleştiriyoruz. İstekliler tarafından verilen tekliflerin açarak devam ediyoruz. Birinci isteklimiz Maş İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Teklif edilen bedel dört yüz on iki milyon sekiz yüz seksen sekiz bin yüz otuz üç Türk Lirası. Geç te-, geçici teminatı indiriyoruz. on sekiz sıfır beş iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli. Şu üç sıfır şöyle. on iki milyon dört yüz on beş bin.
Yeterli.
Yeterli. Evet, bir sonraki isteklimiz ikinci sıradaki Önar İnşaat Sanayi, Altın Yol Mühendislik İnşaat Sanayi İş Ortaklığı. Teklif edilen bedel iki yüz seksen milyon dört yüz elli yedi bin yedi yüz Türk Lirası. Geçici teminatı indiriyoruz.
Geçici teminat sıfır bir sıfır altı iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli. dokuz, dokuz milyon.
Yeterli.
Bu da yeterli. Üçüncü isteklimiz İncekaya İnşaat Sanayi. Teklif edilen bedel beş yüz beş milyon dokuz yüz doksan yedi bin üç yüz yetmiş sekiz Türk Lirası. Geçici teminatı indiriyoruz. yirmi beş sıfır beş iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli on yedi milyon.
Uygun.
O da uygun. Dördüncü isteklimiz Altek Grup İnşaat Madencilik, Sağlam Altyapı ve İnşaat Limited Şirketi İş Ortaklığı. Teklif edilen bedel üç yüz doksan sekiz milyon yedi yüz yirmi yedi bin yüz beş Türk Lirası. Geçici teminatı indiriyoruz. Geçici teminat yirmi sıfır beş iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli on iki milyon üç yüz bin.
Uygun.
Uygun. Bir sonraki isteklimiz beşinci sıradaki isteklimiz Megesan İnşaat Turizm Sanayi Kuzeydoğu Petrol Yol Asfalt İnşaat İş Ortaklığı. Teklif edilen bedel üç yüz on dokuz milyon dokuz yüz yirmi bir bin üç yüz yirmi Türk Lirası. Geçici teminatı indiriyoruz. on yedi sıfır yedi iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli on bir milyon Türk Lirası.
Uygun.
Evet, bir sonraki ve son isteklimiz Fi Yatırım İnşaat, Altar Mühendislik İnşaat İş Ortaklığı. Teklif edilen bedel dört yüz iki milyon beş yüz elli dört bin dört yüz elli bir Türk Lirası. Geçici teminatı indiriyoruz. yirmi sıfır beş iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli on iki milyon yüz bin.
Uygun.
Kontrol edelim. Böylelikle ihalemize istekliler tarafından verilen birinci tekliflerin açımını tamamlamış bulunmaktayız. İkinci ve son teklifleri almak üzere saat on beş sıfır sıfırda ikinci oturumumuzu gerçekleştireceğiz. İhalemizin birinci oturumunu burada kapatıyorum.